Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şöyle bir kaneviçe hazır bezlerinin yan kenarları nasıl yapılır onu göstereceğim. Şöyle kaneviçe işleyen arkadaşlarım bilir, şöyle paket şeklinde ya da kendimize ait kese kese yaptığımız bir şöyle peçete kenarları. Bunları arkadaşlar dışarıdan alabilirsiniz. Kaneviçe bezlerinin bir metresi yüz altmış T L ama yarım metre alırsanız epey ediyor. Bu peçetelerden kare olarak keserseniz en az yirmi dört tane şöyle parça rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Ben de böyle hazır aldım. Şu yanları arkadaşlar benim aldığım bezin açılıyor. Kimisininki farklı bir şey olduğu için açılmıyor. Ben bu yan kenarlarını hemen şöyle göstereyim. Şöyle önce telledim yan kısımlarını. Daha sonra da üzerine iğne oyası geçtim ama o iğne oyası hemen şuradaydı sanırım. Şöyle hemen göstereceğim. Daha da bir yakından tutayım. Şöyle güzel bir şekilde, pardon arka kısmı ora. Rahat bir şekilde böyle iğne oyasıyla minik minik geçtikten sonra üzerine de şöyle bir örnek tığla koydum. Bu tığlama işlemini sonra size göstereyim ben. Yan kenarları nasıl yapılıyor? İlk olarak onlardan başlayalım. Şöyle önce ipimi alıyorum. Genellikle oya ipinden ben yan kenarını yaptım arkadaşlar. O ipleri biraz daha naylonsu olduğu için daha da bir sağlam oluyor. Şöyle yan kenarımızın ilk kısımlarını teyarlememiz lazım. Şurası düz kısım. Burayı güzelce şöyle hafif kare olacak şekilde içeriye bir kıvırdım. Sonra daha sonra ikinciyi şöyle çeviriyorum. Biraz bu teyarleme kısmı zor arkadaşlar, o yüzden. Şöyle budur. Yani yapacağımız kısmı size gösterdim. Hemen bir katladık. Daha sonra ikinciyi katlayıp üzerine şöyle dikiyoruz. Arka kısmı böyle, ön kısmı böyle. Güzel bir şekilde teyelleyip geçiyoruz. Bunu teyelledikten sonra ben arkadaşlar hemen iğne oyasını tülbent kenarlarına yaptığım gibi şu uç kısmını bir tane yakalım. Şu diğer kısa olan kısmı da yakacağım. Çünkü iğne oyasında yaptığım tülbent kenarı gibi bunun kenarlarını da yapacağım ki rahat bir şekilde güzel görünsün. <coughs> Hemen şöyle iğnemi alıyorum. Geldim. Telleme yaptığım kısım arkadaşlar. Buradan geliyorum. İlk peçetemin şu kenarı olmak üzere iğnemi boş olarak peçete kenarımın birinden geçiriyorum. Şöyle direkt şu köşeden başlamıyorum arkadaşlar. Çünkü dönerken güzel bir şekilde yaptığım kısmı daha rahat, hani iyi bir şekilde gösterebileyim diye, daha bir şey iyi bir şekilde diğerine bağlayayım diye şu biraz köşenin biraz kenarından iğnemi geçiriyorum. İğnemi geçirdikten sonra Şöyle biraz dışarıda payı kalacak şekilde ipimi bırakıyorum. Daha sonra bunu kesip yakacağız. Yaptıktan sonra geliyorum hemen iğnemi aynı şekilde hafif çapraz bezime tutacak şekilde geliyorum. Burada e, genellikle sayıya ben dikkat ediyorum. Burada kaneviçe bezlerinde kare kareler bulunuyor arkadaşlar. İki kare bırakıp üçüncü kareden şöyle iğnemi geçiriyorum. Alt kısımda da tel yaptığım kısmının bezin alt kısmından da geçirip e, tamamlamaya çalışıyorum. Hemen şöyle eğri bir şekilde iğnemi geçirdim. Daha sonra buradaki kalan ikili ipimi alıyorum. İğnemin tekli olan ipim iğnemin üst kısmında gördüğünüz gibi, ikili olanı da iğnenin alt kısmından geçirip düğümümü yapıyorum. İlkini böyle tamamladım. Daha sonra tekrar iki kutu boş bırakıyorum. Üçüncü kutudan iğnemi hafif eğri bir şekilde geçirdim. Geçirince bakın tek ipim iğnemin üst kısmında. İkili olan ipimi alıyorum. Bu sefer iki tane doluyorum iğnemin üstüne. Şöyle göstereyim biraz daha yakından. Böyle şekilli bir şekilde yapıyoruz. Aynı şekilde iki kutu bıraktım. Üçüncü kutudan iğnemi geçirdim. İpim, tekli ipim iğnemin üst kısmında kalacak şekilde. İkili ipimi alıyorum. Bundan sonra hep iki dola dola gidiyorum. Tek başlarken bir kere doluyorum ama iğnemin üzerine iki kere doladım ve yaptım. Tekrar iki kutu bıraktım. Üçüncü kutudan iğnemi geçiriyorum. Alt kısımda da tel yaptığım kısmın iki bezinden de geçirmeye dikkat ediyorum. Çünkü teli sonradan sökeceğiz. İki kere iğnemin üzerinden geçirdim. Şöyle minik dağ deriz. Genellikle iğne oyası yapan arkadaşlarımız varsa minik minik dağlar denir buna. Her bu şekil için farklı farklı bir sürü isimleri bulunuyor ama ben pek <laughs> o yüzden bir isim söyleyemeyeceğim. Şöyle tekrar bir kere daha gösterelim. İki kutumu boş bıraktım. Üçüncü kutumun içerisinden tığımı geçirdim. Üzerine iki kere doladım. Kapattım. Çok kolay, rahat bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. İki tane kutuyu bıraktım. Üçüncü kutunun içerisine geçip yaptım. Bir kez daha şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. İki kutumu geçtim. Üçüncüsünün içerisine girip iki kere dolayıp Kapadım. Budur. Yan kısımlarını böyle yaptıktan sonra arkadaşlar üzerine de geliyorum. Bunu sonra size göstereyim. Videoyu da çok sıkıcı olmasın diye. Şurasına minik minik böyle güzel örnekler tığ işiyle kullandık. Kullandığımız tığımız ise on sekiz numara. İpim rengi ise arkadaşlar diğer videoda gösteririm ya da videonun açıklama kısmına ipin rengini size bırakırım eğer isterseniz size yapmak isterseniz. Daha sonra buranın uç kısmını ise kaneviçe işleyeceğiz. Onu da size göstereceğim. Bu da böyle dolama yapıp bir dantelimiz. Danteli genellikle arkadaşlar yaparken videoda görünmüyor. Benim de yakın çekme aparatım olmadığı için o yüzden <laughs> dantel tarzı şeylerin artık çekimini yapmıyorum. Şöyle yakından da göstereyim. Başlarken üç zincir çekip her bir yere üçlü trabzan dolduktan sonra onun hepsini boğup üzerine de minik minik üç zincir çekip üç kere dolduğumuz bir üzerine modelimizden biri. Dediğim gibi bu yan kısımların son aşama dantel kısmını arkadaşlar çekmeyeceğim. Eğer isterseniz hazır alıp yapabilirsiniz veya tığ işi rahat bir şekilde yapabileceğiniz böyle örneklerden de bırakabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.